Ülkelerin başında Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelmektedir. Bugüne kadar uluslararası alanda ve ulusal alanda milletimizin ve devletimizin yaptığı seçimlere şaibe ve gölge düşmemiştir, düşürülmemiştir de. Esasında bizim anayasamıza göre seçimlerin organizasyonu ve yargı denetimi içinde yapılması ayrıntılı olarak düzenlenmektedir. Yüksek Seçim Kurulu göre seçimlerin organizasyonunu yapan, itiraz, şikayet, usulsüzlük ve doğrulukla seçimlerin yapılması hususunda gelen itirazları, şikayetleri kesin olarak karara bağlayan bir yüksek kuruldur. Seçimi yapan siyasi partilerdir. Zira her sandığın başında yedi kişi var. Bunlardan ikisi kamu görevlisi, geri kalan beşi o yerde teşkilatı olan ve son milletvekilliği seçiminde en çok oyu alan partilerin temsilcilerinden oluşmaktadır. Nüfus cüzdanının kontrolünden imza atılmasına, zarfın mührün verilmesinden oy pusulasının verilmesine, sandığın açılmasına, oyların sayımına, tasnifine varıncaya kadar her bir iş ve işlem sandık kurulu üyeleri tarafından müşterek yapılmaktadır. Dolayısıyla Türkiye'de sandıkta hile vardır ya da sandıkta hile olacaktır ya da sandığa şöyle şöyle müdahale olacaktır diyenler ya bizim seçim uygulamalarımızdan habersizdir, ya seçim mevzuatımızı bilmemektedir ya da bile bile bu konuları çarpıtmaktadır. Düşünün, her sandıkta beş partinin temsilcisi var ve birbiriyle rekabet içinde bu beş partinin temsilcisinin sandıkta hile yapmak Türkiye'de seksen bir ilde ve pek çok ilçede, hatta mahalle ve köyde iki yüz bin aşkın sandıkta insanların böyle bir hilede anlaşması aklen, fiilen mümkün değil.
Anlamadım gitti ya bu.
Ama dikkat edin, buna rağmen her seçim öncesi benzer iddiaların ortaya atıldığını görüyoruz. İşte bir takım platformlar oluşturuyorlar. Oy ve ötesi, bilmem temiz toplum. Esasında bunların derdi temiz toplum falan değil. Temiz oyları kirletmek isteyen çevrelerdir. Sandığa gölge düşürmek isteyen çevrelerdir. Milletin hür iradesini şaibeli hale Sandıkta gücü yetmediği AK Parti ve Cumhurbaşkanımızı seçimine gölge düşürmek suretiyle orada başka hesaplar yapan çevrelerdir. O nedenle buradan bir kez daha söylüyorum ve diyorum ki Türkiye'nin en iyi yaptığı işlerin başında seçim gelmektedir. Yüksek Seçim Kurulu seçimlerin güven içinde yapılması ve herhangi bir gölge düşmemesi için elinden geleni her daim yapmıştır, yine yapacaktır. Dünyada en güvenilir seçimi yapan ülkelerin başında Türkiye gelmektedir. Uluslararası alanda da, ulusal alanda da seçimlerimiz üzerine bugüne kadar kimse bir şaibe ve gölge düşürmemiştir, düşürememiştir. Seçime yaklaşırken yine Millet İttifakı'nın bileşenlerinin ve onlara destek veren çevrelerin seçimde hile, hurda gibi sözleri çoğalttığını görüyoruz. Ne zaman ki her bir siyasi parti sandıkta hile olacak vardır, şöyledir böyledir, sandığa gölge düştü düşecek laflarını üretmeye başlamışsa bilin ki sandıktan ümidini kesmiştir. Sandıktan çıkacak sonucun kendini kaybettireceğini görmüştür. Bu nedenle de sandık üzerinde şüphe uyandırmak suretiyle yenilgisine mazeret üretmektedir. Geriye dönüp bakın, bu tür lafları eden partilerin her daim sandıkta kaybettiğini göreceksiniz. Şimdiden Sayın Kılıçdaroğlu ve onu destekleyen bileşenleri ve onlara destek verenlerin seçim güvenliği, sandık güvenliği konusunda bir sürü yalanı dolanı piyasaya sürdüğünü görüyoruz. Buradan da anlıyoruz ki seçimin kendileri aleyhine sonuçlanacağını gördüler. Vaziyet alıyorlar, seçime gölge düşürme çaba ve gayreti içerisindeler. Türkiye'nin seçimlerine ne Kılıçdaroğlu ne bir başkası gölge düşüremeyecektir, şaibe karıştıramayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar olduğu gibi pazar günkü Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimini de anayasamıza uygun güvenlik içerisinde yapacak ve tamamlayacaktır. Bunlar ürettikleri yalanlarla baş başa kalacaktır.
Seçmenlerine veyahut da taraftarlarına bahane üretmek için Türkiye'nin güvenilir ve saygın kurumlarını zedeleme gayreti içerisinde olmak asla kabul edilemez. Ama bunlar hep böyle yapıyorlar. Kendi beceriksizliklerini, kendi yetersizliklerini başkalarına yüklemeyi marifet edinmişler. Şimdiden de günah keçisi olarak Y S K'yı ilan etme derdi çabası içindeler. Boşuna uğraşmayın. Temiz insanları iftiralarla kirletemezsiniz, kirletemeyeceksiniz. Değerli kardeşlerim, tabii seçimin yaklaşmasıyla algılar arasında büyük bir kavga var. Aslında algı dediğimiz şey gerçeğin yerine ikame edilmek istenen ve gerçek gibi gösterilmek istenen ama gerçek olmayan şeylerden ibarettir. Şimdi Türkiye'de seçime giderken de bunun çok çok yapıldığını gösteriyor. Şimdi bir yandan sosyal medya üzerinden, bir yandan anket firmaları üzerinden, bir yandan fondaş medya üzerinden, bir yandan uyduruk bahaneler üzerinden. Şimdi üretiyorlar. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'na suikast olacakmış. Bir şey çıkacakmış. Ya kim yapıyor bunu? Söylemiyor. Savcılıklar orada. Eğer böyle bir iddia varsa neden bu ülkenin Cumhuriyet savcılarına müracaat etmiyorsunuz? Bu tezviratı bile bile uydurup yayıyorlar. Sadece algı için yapıyorlar. Milleti aldatmak için yapıyorlar. Böyle tezviratları uyduranları savcılar çağırdığında da bak gazetecilere işlem yapıyorlar diye oradan da ayrı bir iftira atıyorlar. Bilgisine sen böyle bir iddiada bulunuyorsun, ne biliyorsun diye sormak için çağrılana da bak gazetecileri ifadeye çağırdılar diyor. Çağırmasalar böyle ciddi bir iddia var, niye çağırmıyorlar? Çağırıyorsunuz, başka bir şekilde savcıları maalesef suçluyorlar. Ben de buradan söylüyorum. Kim ne biliyorsa elindeki bilgi ve belgeleri Cumhuriyet savcılarına lütfen versinler. Şikayetçi olsunlar. Hem bir takım iddiaları ortaya atacaksın, hem de gidip bir tane Cumhuriyet savcısına suç duyurusunda bulunmayacaksın. Kolluk kuvvetlerini göreve çağırmayacaksın. Onlara müracaat etmeyeceksin. Olur mu böyle şey?
Ama bakın bütün bunların hepsi seçime dönük algıları oluşturma ve buradan kaygı üretme gayreti ve çabasından başka hiçbir şey değil. O yüzden de buradan söylüyorum, yalanla, dolanla, algıyla seçim kazanılamayacağını pazar günü bir kez daha öğrenecekler. Seçimlerin sosyal medyada trollerle A B D'nin ve kim A B ülkelerinin desteğiyle kazanılamayacağını bu millet pazar günü bir kere öğretecek. Seçimi sosyal medya değil, meydanları dolduranlar kazanır. Seçimi sahte hesaplarla etrafa pis kokular yayanlar değil, sandıkları helal oylarıyla, temiz oylarıyla dolduranlar kazanır. Seçimi terör örgütlerinden medet umanlarla, iftiralardan medet umanlar değil, dürüstlük esası üzerine sandığa gidip milletinden medet umanlar kazanır ve Erdoğan kazanır. Tıpkı on beş seçim olduğu gibi. Şimdi kalkmışlar pazar günü akşam aman sokağa çıkmayın, sevinç gösterisi yapmayın diye Bay, Bay Bay Kemal taraftarlarına konuşuyor. Ya seçimi sen on beş seçimi kaybetmişsin. on beş seçim, on altıncı seçimi kaybedeceğini de anlamışsın. Şimdi kalkıyor, bu da bir başka algı. Esasında tersinden kaybettiğimizde sokağa çıkın çağrısı yapıyor. Olmaz böyle şey. Siyasetin kirletmeye, bu milletin huzur ve güvenini bozmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Elbette AK Partililer kazanacak, Cumhurbaşkanımız kazanacak, biz buna inanıyoruz. Kazananların sevinmesi kadar doğal bir şey olamaz. Ama şükür namazı kılacak da çok bu ülkede. Hamd edecek de çok bu ülkede. Halay çekecek de sevincini böyle belli edecek de çok bu ülkede. Kırmadan, dökmeden medenice sevincini iliyle, ilçesiyle, ülkesiyle, dünyayla paylaşacak da çok bu ülkede. Ama bunlar ne yapıyorlar? Alemi kör, herkesi sersem sanıyorlar.
Milletin bunlardan daha ferasetli, daha basiretli olduğunu bir türlü öğrenemediler. Gene millet basiret ve ferasetini bunlara Allah'ın izniyle öğretecektir. Sayın Muharrem İnce'ye dönük yaşanan hadiseye bakın. Sayın Akşener iki gün sonra masaya döndürdüler. Posta koydu, kumar masası dedi. İki gün sonra masasına geri oturtturdular. Şimdi Sayın İnce'ye dönük bakıyorsunuz, başka bir kirli operasyon var. Sayın İnce bağırıyor, bu bir iftiradır diyor. Bu iftirayı atan FETÖ'dür diyor. Ama Sayın Kılıçdaroğlu kalkıyor, Rusya'ya adres gösteriyor. Yahu iftiraya uğrayan, ben iftiraya uğradım diyor. İftirayı atan adresi gösteriyor, ismini söylüyor. Ama o çıkıp bunu Rusya yaptı. Milletin aklıyla alay ediyorlar. Kasetlerden, iftiralardan medet umanların bu ülkede iktidar olması mümkün değildir. Belki kasetler birilerinin yolunu açabilir ama bu milletin reyinin rengini, bu milletin iradesini, bu milletin tercihini değiştiremez. Terör örgütlerinin kumpasları ve iftiralarıyla bu millet tercihini şekillendirmemiştir, şekillendiremez. Allah'ın izniyle pazar günü Şanlıurfa'dan ve Türkiye'den gür bir şekilde şu lafı onlara söyleteceğiz. Neyi söyleteceğiz? Bütün bu algılara, bütün bu yalana dolana rağmen adam yine kazandı diyecekler. Amerika'dan Avrupa'ya Erdoğan gitsin diye şampanyalarını hazırlatıp bekleyenlere millet yine Erdoğan dedi diye kahredeceğiz Allah'ın izniyle. Perişan olacaklar. Erdoğan gitsin diye kapak yapanlar, manşet atanlara Şanlıurfa ve aziz milletimiz manşeti atacak, Erdoğan başkan diyecek. Ve onlar bu manşetleri atmak zorunda kalacaklar.
Söylenecek şeylerin hepsi söylendi. Artık yarından itibaren siyasiler susacak, millet konuşacak. Siyasiler susacak, sandık konuşacak. Son söz sizin sözünüz. Son karar sizin kararınız. Ben inanıyorum ki Menderes'in yolundan gidenler, Özal'ın yolundan gidenler, Erbakan'lar yeniden büyük bir zafere Allah'ın izniyle imza atacaklar. Gayretinize Rabbim güç katsın diyorum. Türkiye'nin istikametini değiştirmek isteyenlerin beyhude gayreti on dördünde onlara bir kez daha göstermeyi Rabbim bizlere nasip etsin diyor. Bu genel değerlendirmelerden sonra Şanlıurfa özelinde ve sandıkla ilgili bazı değerlendirmeleri siz kardeşlerimle paylaşmak isterim. Burada güzel bir yansı Seçim İşleri Başkanımız sizlere izlettirdi. Daha önce de eğitimler aldınız. Ama bilmek lazım ki seçim sandıkta kazanır. Halkın sandığa attığı oya sahip çıkmak, namusa sahip çıkmaktır. Oy bizim namusumuzdur. Korumak bizim görevimizdir. O nedenle benimki biraz tekrar olacak ama vazifemi yapmak için o tekrarları yapmama izin verin. Bir defa bütün başkanlarımızın dersine iyi çalışması lazım. Şu yansı sizde zaten var. Defalarca bunu bir daha bir daha izleyin. Ne oluyor, ne bitiyor orada. İkincisi, sabahleyin mutlaka sandığa vaktinde gitmek gerekir. Seçmen listelerini benim bütün sandık kurulu üyesi arkadaşlarımın şimdiye kadar alıp incelemesi icap eder. Kim var seçmen listesinde? Kimler